Ha ha.
Rahmetli annem derdi, Almanya'ya gidenlerle çok yakın görüş evladım, samimi ol derdi.
Tabii.
Sonra?
Doğru diyor.
Gelmiyor ki. <laughs> Adi pislik.
<laughs> Bak dişim kırıldı bak.
Oğlum arkadaşım var lan, göndereyim.
<laughs>
Şeyde.
Gittim şeye. Ha şu an video çekiyor şu an. Bak Full HD video çekiyor cam gibi. Şu an video modunda. Cam. Amirim ya nasıl vaziyetler?
İyi, iyi, çok iyi.
Ben Caner Bayramoğlu, tarihlerimiz 4 Nisan bugün hocam. 4 Nisan çarşambada yürüyoruz. Çarşamba sonu yapacağız. Amirim Adana'dan geldi. Ersan burada. Hocam penaltı var mıydı orada hocam? Kesin değil mi? %100 kesin galiba.
Yapma şöyle şeyler ya.
Hocam orada penaltı var mıydı hocam?
Var var.
Kesin değil mi hocam?
Galatasaray'ın penaltısını vermediler akşam.
Bebeğim çok yakışıklısın.
Aslında spiker olması lazım bu arkadaş.
Flörtün var mı yavrum?
Tam spikerlik adam. Yanlış mı dersiniz?
Çayımız da geldi.
Kaç para dedin sen bana?